Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, günaydın, günaydın, günaydın. Evet, sınava kadar her gün, sınava kadar her gün enerjimizi toplamaya, sabah böyle motivasyonumuzu yüksek tutmaya her gün devam ediyoruz. Evet, nasıl durumlar? Enerjiniz yüksek bir şekilde yazdığınız programlara uya uya birazdan kontrolleri yapacağım. Kontrolleri yapacağım birazdan. Bugün bir iki bir şey daha hatırlatacağım size. Her gün böyle sizin aklınıza bir şeyler getirmeye çalışacağım. Ve size yorumlara şeyleri yazdırıyorum ya programlarınızı. Bunun en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Birbirlerinizin de yorumlarını okuyorsunuz ya. Aa, şunu da yapsam iyi olur. Birbirlerinize de fikir vermiş oluyorsunuz aslında. Çok güzel. Peki dün sekiz saatin üstünde çalışan bordo bereliler var mı aranızda? Dün sekiz saat diye hedef koymuştuk. Yorumlara baktım böyle hocam on saat, on bir saat, on iki saat. Bordo berelileri bir görelim bakalım. Şimdi zaten yorumların üstünden şöyle bir geçeceğiz. Neler olmuş ama senden bir şey istiyorum. Bu arada kahve yapıldı. Çaycılar var aranızda biliyorum. Çaycılar, çaycılar çaylarına devam. Şöyle güzel de bir müzik de dinle. Ben birazdan koşmaya gideceğim arkadaşlar. Bir altı yedi kilometre falan koşacağım. Bu ara zayıflıyorum fark ettiyseniz biraz. Çünkü kolesterol ve trigliserit yüksek çıktı. Doktor dedi ki gidersin. Öbür <laughs> tarafa gidersin dedi. Hemen dedi bunları düşürmen lazım dedi. Selim Hoca bir de koşuyor. Bir de koşuyor. Yeni doktorlara ihtiyacım var. Benim şimdiye kadar iki bin dört yılında başladık tabii. Yüzlerce, bini geçmiştir doktor öğrencim var ama yeni doktorlara ihtiyacım var. Doktor Civan'ım, hadi bu sene kazanacaksın. Neyse, bir şey daha hatırlatayım arkadaşlar. Dün bir arkadaşımız yazmış yorumlara. Böyle gerçekten doğru bir şey. Biz sosyal denemesini hatırlattık. Tamam, sosyal denemesi böyle haftada en azından dört gün çöz dedik. Bak çöz, mutlaka çöz. So- sosyalime güveniyorum ben falan deme, çöz. Bir de dil bilgisi olayı var arkadaşlar. yedi sekiz tane dil bilgisi sorusu gelebiliyor değil mi T Y T'de? Dil bilgisinde de sıkıntı çekebilirsin. Bir de dil bilgisi denemesi almanı istiyorum. Dil bilgisinden sekiz sorunun işte yedi tanesini cebe indirirsen, güvenme bak, biliyorum deme, çöz şunu. Bak oradan hemen yine biliyorum dedi birisi, sinirleniyorum. Biliyorum yok, çözeceksin. Dil bilgisinden sekiz tane soru çözmen senin dokuz on dakikanı alır ya. Ama net kazandıracak sana. Sosyal ve dil bilgisi, sosyal ve dil bilgisi denemeleri mutlaka çöz. Güzel bir şekilde bunları da götür. Durun hadi şunlara bakalım. Şunlara bakalım. Gel. Gel, gel. Dünkü yorumlara şöyle bir bakalım. Nasıl programlarınız varmış? Nasıl programlarınız varmış? Şöyle hadi isimleriniz de görünsün. Şöyle bir tık ayarlayayım. Şöyle, şöyle çekeyim şunu. Heh.
Heh. Hadi bakalım. Çektik. Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Kimmiş bu Hobbit olan? Bu isimleri de nerede buluyorsunuz? Allah'ınızı sevdiklerim ya. Edebiyat çıkmış sorular, polinom, ikinci dereceden denklem, tekrarı, dönüşümler, T Y T mat deneme. Tamam mı? Ekle buraya sosyal denemesi, dil bilgisi denemesi. Bir saat trigonometri kimmiş bu? Bakalım. Ru altı yüz altmış beş. Bir saat trigonometri soru çözeceğim. Bir deneme deposu problem denemesi. Tamam, bir saat A Y T fizik elektrik çalışması. Bir T Y T matematik deneme. Bir T Y T sosyal, bir T Y T fen denemesi. otuz dakika Türkçe çıkmış sorular çöz. Elektrokimya gittiği yere kadar halletmeye çalış. Bu ne ya? Find, find, <laughs> okuyamıyorum ki. Fighting room yazmış. Ne demek ki? Bilmiyorum. İngilizce zayıf. İngilizce zayıf. Evet, sonraki bakalım arkadaşlar. Ne bu? Mazi Mulük. Bu nerede isimleri? Nerede buldunuz ya? Evet, T Y T genel deneme. Sosyal branş denemesi. Biyoloji bir branş. Biyoloji iki branş. Fizik bir branş. Fizik iki branş. Matematik iki branş. Fotosentez tekrar. Genden protein tekrar. Bak eksiklerini biliyor. Eksiklerine göre güzelce ne çalışacağını. Bak şu oradaki branş denemelerin önemini ne dedik? Sosyal, biyoloji, fizik, kimya, branş denemelerin önemi ne dedik? Eksiğini belirliyorsun. Ve sürekli deneme üstünden gittiğin için hepsi de güzel sorular oluyor. O güzel sorularla olayı bitiriyorsun. Hadi bakalım bir iki tane daha. Ya isme bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam, ismi okuyamıyoruz tabii ki. Genel deneme, trigonometri tekrar, edebiyat, coğrafya. Bir de sizin cidden teşekkür ederim. Tam dersi bırakıp sosyal medyaya kapılmışken gelen bildirim sayesinde derse geri dönüp dönem biliyorum. İyi ki varsınız hocam yazmış. Eyvallah. Evet, Songül. Ne çalışacakmış Songül bakalım. Türkçe deneme. Oh, uzunca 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 bir şeyler yazmış. Songül, e, <laughs> Songül diyorum. Türk Songül deneme diyecektim aslında. Türkçe deneme, paragraf deneme, iki tane sosyal deneme. Güzel, aferin. T Y T matematik problemler, sizin çıkmış sorular çözümünüz. Tarih beş video. Ee, arkadaşlar bakın o denemeleri defter gibi kullanın, tamam mı? Yapamadığınız soruları yazın yanlarına. Edebiyat deneme iki tane, logaritma üç video iki yüz soru. Biyoloji ve kimya üç video. Coğrafya yüz soru. Bir deneme yapılacak şeyler çok. sekiz saat az hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çok işe yarıyor. Gözümsünüz, gözümsünüz. Evet, böyle yüzlerce yorum var arkadaşlar. Öyle yüzlerce yorum var. Böyle bakın buradan siz de kendinize güzel bir şekilde fikirler ediniyorsunuz. Bugün bir tanecik daha video gelecek. Ne o? Bazar sohbeti. Selim Hoca'yla bazar sohbeti. Bazar sohbetini koşuya gittiğimde ormanda yapacağız. Sürpriz, tamam mı? Ormanda yapacağız bazar sürprizini. Sürp bazar sürprizini diyorum. Bazar sohbetini. Bisikletle mi gitsem acaba? Bisikletle sürüyorum arada, biliyorsunuz değil mi?
Hatta bisikletle gideyim bugün. Lastiklerin havası inmediyse tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bugünün mottosu dil bilgisi denemesi de yapıyoruz, tamam mı? Dil bilgisi, dil bilgisi, dil bilgisi, sosyal ve dil bilgisi. Şimdi ve bir şey daha söyleyeyim sana ve bir şey daha söyleyeyim çok da uzatmadan. Arkadaşlar bugün pazar. Bazılarınız şimdiye kadar pazar günü biz ben bile video atmıyordum. Pazar sohbeti atıyordum sadece. Pazar günleri bir tık gevşeyin diyorduk. Ama artık çok fazla pazar kalmadı. Artık çalışmadığım bir günün telafisi ne yazık ki yok. O yüzden bazar, mazar, cumartesi, cuma her gün basmaya devam. Dün sekiz saat demiştik. Bugün dokuz saat basıyoruz. Hadi bakalım. Bugün en az dokuz saat. Bugün en az dokuz saat. Bugün en az dokuz saat çalışmaya var mısın? Varsın. Gördüm. Sözünü tutacağını da biliyorum. Programları alalım. Güzel bir şekilde çalışalım. Enerjimiz yüksek. Kıpır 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 eder. Nasıl? Kıpır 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 ederek müzik aç, kulaklığını tak, kahveni koy, çalışmaya başla. Selim hocam bir koşup geliyor. Hadi bay bay.